Ed Gein yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz altıda A B D'nin Wisconsin eyaletinde doğdu. Ailenin iki oğlundan biriydi. Annesi Augusta, işini sürdüremeyen tembel bir alkolik olan kocasından nefret ediyordu. Bu yüzden kendi çalışmak zorundaydı. Babasının çalışmamakta inat etmesi ve annesinin geliri az olan işlere çalışmasından dolayı fakir bir yaşam sürüyorlardı. Daha sonra daha da ucuz hayatlarını devam ettirecekleri bir çiftliğe taşınacaklardı. Bu çiftlik şehre oldukça uzaktı. Ed sadece okula gitmek için oradan ayrılırdı. Bu onun izolasyonunun başladığı ilk zamanlardı. Gein okul dışındaki zamanının çoğunu çiftlikteki işlerle uğraşarak geçiriyordu. Utangaç biriydi. Kendi şakalarına abartılı şekillerde gülerdi. Rastgele kahkahalar atardı. Bu onun arkadaş edinmesini oldukça zorlaştırmıştı. Aynı zamanda ne zaman bir arkadaş edinmeye çalışsa annesi Augusta onu cezalandırırdı. Bu onun annesine daha da bağlanmasına yol açacaktı. Zayıf sosyal gelişimine rağmen Ed oldukça başarılıydı. Okuma ve yazmayı çoğu sınıf arkadaşından önce öğrenmişti. bir Nisan bin dokuz yüz kırkta babası George, alkol sorunlarından kaynaklanan kalp yetmezliği nedeniyle altmış altı yaşında öldü. İki kardeş evi geçindirebilmek için kasabada bazı işler yapmaya başladılar. Toplum sakinleri tarafından oldukça güvenilir gözüken gençlerden büyük olanı tamirci olarak çalışıyordu. Ed sık sık çocuk bakıcılığı yapıyordu. Çünkü çocuklarla yetişkinlere göre daha kolay iletişim kuruyordu ve çocuk bakıcılığından zevk alıyordu. Abisi Henry bir kadınla beraber yaşamaya başlamıştı. Ed'in anne yerine bu kadar bağlı olmasından dolayı endişeleniyordu. Kendi ayakları üzerine duramayacağını biliyordu. on Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte Henry ve Ed bataklıktaki bazı bitkileri yakarak temizliyorlardı. Fakat yangın kontrolden çıktı. Yangın sırasında Henry kaybolmuştu. İtfaiye geldi ve yangın söndürüldü. Daha sonra arama ekibi Henry'nin cesedini bulacaktı. Vücudunda sadece yanık izleri vardı. Fakat daha sonra ortaya çıkacaktı ki Henry'nin kafasında aynı zamanda morluk izleri de vardı. Yani biri ona kafasından saldırmış olabilirdi. Bu Gein'in kardeşini öldürmüş olabileceğine dair bir kanıttır. Fakat bu ortaya çıktığında Gein zaten uzun süredir akıl hastanesinde olacaktı. Gein ve annesi artık yalnızdı. Augusta, Henry'nin ölümünden kısa bir süre sonra felç geçirdi ve Gein kendisini ona bakmaya adadı. Zaman geçiyordu ve Augusta'nın sağlığı daha da kötüye gidiyordu. Daha sonra ikinci bir felç daha geçirdi. En sonunda yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz kırk beşte altmış yedi yaşında öldü. Ed Gein'in biyografisini yazmış Harold Schechter, annesinin ölümünün Gein'in psikolojisine olan etkisini şöyle yazmıştı.
O tek arkadaşını ve gerçek aşkını kaybetmişti. Annesi onun her şeyiydi, her şeyi. O artık dünyada tamamen yalnızdı. Annesinin ölümünden sonra Gein çiftlikte çalışmaya devam etti. Orada yaşıyordu. Üst katı, alt katı, oturma odasını, yani annesinin kullandığı odalara elini bile sürmüyordu. Onları olduğu gibi bırakmıştı. Mutfağın yanındaki küçük bir odada yaşıyordu. Bu sıralarda kendini dergi okumaya vermişti. Okuduğu dergiler genellikle yamyamlıkla ve Nazilerle ilgili vahşi şeylerdi. Ve daha sonra o korkunç süreç başladı. on altı Kasım bin dokuz yüz elli yedi sabahı Bernice Worden isimli bir nalbur ortadan kayboldu. Polis soruşturmaya dahil oldu ve dükkanı inceledi. Yazar kasa açıktı ve yanında kan lekeleri vardı. Görgü tanıkları oraya giren son kişinin Ed Gein olduğunu söylemişti. Aynı günün akşamı Ed gözaltına alındı. Daha sonra polis evini araştırmaya başladı. Çiftlikte Worden'ı bulmuşlardı. Daha doğrusu cesedini. Başı kesilmiş bir şekilde ayak bileklerinden bağlı ve baş aşağı asılı bir şekilde. Gövdesi bir geyik gibi giydirilmişti ve bir tüfekle öldürülmüştü. Ev arandıkça, daha doğrusu çiftlik, daha korkunç detaylar ortaya çıkmaya başlamıştı. Evinden çıkan ve polisin raporuna geçen şeyleri sizlere aktarmak istiyorum. İnsan kemikleri ve parçaları, insan derisinden yapılmış bir çöp sepeti, sandalye kaplamış insan derileri, kafataslarından yapılmış yatak dirsekleri, insan bacak derisinden yapılmış tozluklar, kafa derisinden yapılmış maskeler, Mary Hogan isimli bir kadının kafatası, Bernice Worden'ın kalbi, meme uçlarından yapılmış bir kemer, dört burun, insan derisinden yapılmış bir abajur. Polis gerçekten şok içindeydi. Sadece bir cinayet davası gibi gözüken bir dosya tamamen psikopatça bir hale dönüşmüştü. Polis, Ed Gein'in bunları neden yaptığının motiflerini arayacaktı. Gein sorgulandı. Polislere bin dokuz yüz kırk yedi ve bin dokuz yüz elli iki yılları arasında yakındaki mezarlıklardan bedenleri çıkarttığını söyledi. Annesine benzeyen orta yaşlı kadınların mezarlarını kazdığını itiraf etmiştir. Gein dokuz mezarlığı soyduğunu kabul etti. Annesinin ölümünden sonra bu eylemlere başladığını, ona benzeyen kadınların parçalarıyla evini döşemek istediğini söylemiştir. bin dokuz yüz elli dörtten beri kayıp olan Mary Hogan'ı öldürdüğünü itiraf etti. Ölümünün ayrıntılarını anlatmayı reddetti. Toparlamam gerekirse, Gein'in iki kişiyi öldürdüğü kanıtlanmıştı. Evinde bulunan ve insan parçalarından yapılmış eşyaların mezarlıklardan alınan bedenlerle yapıldığı ortaya çıkmıştı.
yirmi bir Kasım bin dokuz yüz elli yedide Gein mahkemeye çıkartıldı. Deli olduğunu iddia etti. Gein'e şizofreni teşhisi konuldu ve bu nedenle yargılama için uygun olmadığına kanı verildi. Maksimum güvenlikli bir akıl hastanesine yatırılması kararlaştırıldı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında doktorlar artık bir yargılamaya katılabileceğine karar verdiler. Gein yargılama esnasında Bernice Ward'ın neden öldürdüğünü bilmediğini söyledi. O günü hatırlamadığını iddia etmiştir. Mahkeme Gein'in akıl sağlığının yerinde olmadığına karar verdi. Bu yüzden ömrünün sonuna kadar akıl hastanesinde kalması gerektiğine karar verildi. Gein tutuklandıktan sonra o korkunç çiftliğe ne olacağı tartışıldı. Yetkililer oranın tuhaf bir turist merkezine dönüşeceğinin farkındalardı. Çiftlik daha sonra şüpheli bir biçimde kundaklandı. Daha sonra çiftlikten geriye kalanlar da yıkılmıştır. Gein'e evinin yakıldığı söylendiğinde sadece aynen demiştir. Ed Gein yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz seksen dörtte yetmiş yedi yaşında öldü. Mezar taşı iki bin yılında bazı hırsızlar tarafından çalınmıştır. Yeni yapılan mezar taşı da iki bin bir yılında tekrar çalınmıştır. Bu yüzden her ne kadar mezarının yeri belli olsa da Ed Gein'in bir mezar taşı bile yoktur. Gein mezarlıkta annesi, babası ve erkek kardeşiyle beraber yatmaktadır. Ed Gein, Amerikan popüler kültürünü etkilemiş biridir. Alfred Hitchcock'un meşhur Psycho filminin baş karakteri Ed Gein'den esinlenilmiştir. Aynı zamanda Teksas Katliamı isimli meşhur korku filmi serisine de ilham olmuştur. Her ne kadar filmdeki karakterin Ed Gein'le alakası olmasa da yazar, filmin ortaya çıkışını Ed Gein'e bağlamıştır. Bu, sizlere anlattığım Anatoly Moskvin olayına çok benzerlikte bir olay. Eğer o videomu izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum. Yukarıdaki karta tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz.